Ablacığım yeni çıkan Tekrar daha sonra ben birkaç dilim alsam olur mu?
He?
Yanmaz. Kullanırım.
Şunu, şu bıçağı kaldırıp bir bakar mısın altına? Uzat bana doğru. Bozma.
Suna Hanım biraz daha.
Az. Allah Allah. Sadece sen fotoğraf.
Ne poğaça
Erzurum İpekyolu Kadın Kooperatifi. Bizler şehrimizin birbirinden güzel lezzetlerini İpekyolu hanımefendileri olarak lezzetlerine lezzet katıyoruz. Ürünlerimize çok güveniyoruz çünkü gerçekten birinci kalite, hepsi birbirinden güzel ürünler çıkarıyoruz. Amacımız hem kadın istihdamına destek hem de ürünlerimizi en güzel şekilde halkımıza hitap edebilmek. Hem kadınlarımıza istihdam desteği veriyoruz hem de bütün zamanımızı burada geçiriyoruz. Çok güzel birbirimizle uyumlu bir şekilde çalışıyoruz.
Olan şey var. Özelden yazar mısın?
Böreğin aşamasında tekrar bir çekim var mı? Böreği erişte çok.
Yok yok, o şey yeşil bir şey var ya.
Ha, onlar da nane ve reyhan. Onlar da ortamında kendimiz kurutuyoruz.
Dikkat etmemiştim tabelaya.
Değil mi? Burada mı oturuyorsunuz Kayaklarında?
Çok hızlı. Yok, biz şeydeyiz, köşk tarafındayız.
Evet.
Normalde ağır bir koku olur. Ama burada hiç öyle bir şey yok.
Tereyağı, çünkü bütün ürünlerimiz tereyağı.
Bazı
Biz 2 yıl önce 2020 yılında kadın kooperatifimizi kurduk. Biz kooperatifimizi oluşturduktan sonra bize birçok hanımefendi başvuruda bulundu. Gerçekten kırsalda ve yerelde gerçekten elinin lezzetine güvenen birçok bayan var. Ama bunu göstermede, satmada zorluk çeken bayanlarımız vardı. Biz bunlara destek olduk, kooperatif bünyemize aldık. Şu an 7 ortak kadınımızla ve de 20 tane bayan hanımefendiye destek oluyoruz. Biz şehrimizin lezzetleri unlu mamuller üzerine böreğimiz, mantımız, ev kurabiyelerimiz, aşotu yapıyoruz. Şehrimizin bilinen eski ürünlerinden çörek, Erzurum bohça ketesi, erişte, Tatar böreği, bunların hepsini yapıyoruz. Elinin emeğine güvenen, çalışmak isteyen birçok bayanımızı biz bünyemize almak istiyoruz. Hani gelip bizi kooperatif bünyemizde hem zamanlarını geçiriyorlar hem güzel bir ev ortamı, gerçekten birbirine en azından tabii ki para kazanıyorlar. Sabah gelip beraber iş yerimizi açıp sabah akşam olduğu zaman beraber iş yerimizi kapatıp herkes mutlu bir şekilde evinin yolunu tutuyor. Çünkü biliyor ki cebinde parası var, kendi çocuklarına, ailesine ayıracak bir bütçesini oluşturmuş. Kooperatifler sayesinde şehrimizin kadınları artık beylerin eline bakmıyorlar. Kendi çocuklarına ayıracak bir bütçeleri var. Evlerinde boş boş oturmuyorlar. Kendi hem güzel zamanlarını değerlendiriyor hem paralarını kazanıyorlar. Aile bütçelerine destek oluyorlar.